Türkiye'de gündem o kadar hızlı değişiyor ki bu üzerinde aylarca konuşulacak olan bir dönem, tabii çok haber yaptık, çok yazdık, çizdik bu Zarrab meselesi konusunda ama bakın nasıl hemen unutuluverdi. Ama tortuları işte böyle bir hayalet gibi sizi ta- takip ediyor.
Tabii.
Halkbank davası da öyle bir dava. Bir devlet projesi gibi sevgili seyirciler.
Maalesef yani
Sanki bir devlet projesiymiş gibi, yani Türkiye-İran ilişkileri, bakın İran'a yönelik ambargoyu deliyoruz.
tabii.
Çünkü İran bizim komşumuz, komşu ülke, onlara destek olmak zorundayız. Bunların hepsi güzel, hepsine tamam, elbette komşumuza destek olacağız. Elbette emperyalizmin izinden gitmeyeceğiz. Fakat bu büyük bir rüşvet trafiğinin perdesi olarak kullanıldı. Bunu söylemek lazım. Zarrab olayı Türkiye'de aydınlatılmadı.
Bravo.
Bir perde olarak, bir örtü olarak Vatan Millet Sakarya diye bir edebiyat anlattılar ve bunun üzerine kapattılar. Öyle değil mi Sayın Söylemez? Yani bunlar unutuldu, konuşulmuyor.
Kesinlikle yani bizim yapacağımız ticareti komşularımıza Amerika ne karışır? İdeolojik olarak bu söylem kulağa hoş geliyor. Benim de hoşuma gidiyor. Ama uygulamada Amerika diyor ki ya benim sistemimde çıkarsın, dolarla işlem yapamazsın. Bankalarına müdahale ederim, varlıklarına el koyarım. O zaman istediğin ticareti yap İran'la diyor. Yapabiliyor musun? Var mı o cesaretin? Trump'ın karşısında gördük bakanları dizildiler oraya. Ne dedi Trump? Bunlar akıllı çocuklar dedi. Smart guys dedi. Ama keşke o kadar akıllı olmasalar dedi. Ben utandım o laflarından Trump'ın.
Evet.
Onlar gülümsüyordu. Ben utandım.